Şok Market dört Ağustos iki bin yirmi bir aktüel ürünlerini resmi kataloğundan tek tek ve net resimlerle birlikte inceleyelim. Motorola'nın kablolu kulaklığı Pulse serisi, bir siyahı var, bir de beyaz rengi var. yüz yirmi dokuz T L tanesinin fiyatı. Motorola kulaklığı, bu da Bluetooth'lu olan Verve Buds serisi yüz doksan dokuz lira, ister siyahı ister beyazını, hangini almak isterseniz. Ledoled markasından kumandalı dokuz watt gücünde ampul otuz dört doksan beş. Bu farklı farklı renklerde ışık ayarı filan yapabiliyorsunuz. Farklı orijinal bir ürün. Solar kamp lambası, solar bildiğiniz üzere güneş enerjisinden alıyor elektriğini, otuz dört doksan beş. Çok güzel kamp ürünleri var. Şimdi bakacağız onlara da. Lenovo kablolu kulaklık, aynı zamanda mikrofonlu bir kulaklık, cep telefonu görüşmelerinde yapabilirsiniz. otuz dört doksan beş. Sinbo elektrikli ızgara iki bin watt gücünde yüz kırk dokuz lira, üzerinde de gerçekten güzel bir menü var. Contigo termoslar var. Şimdi bin iki yüz mililitrelik olanı iki yüz yetmiş dokuz T L, taşıma askısı da var. Contigo termal termosun yedi yüz kırk mililitrelik olanı ise iki yüz otuz dokuz lira. Arasında aslında çok fark yok. Colorado kampçı termos iki litrelik. Bu da yine taşıma askısı, kulpu da var. iki yüz kırk dokuz T L, kapağında da aynı fincan gibi ayrıca bir şey düşünülmüş. Colorado'nun soft renkli çelik termosu yedi yüz mililitre yüz yirmi dokuz lira. Gerçekten çok güzel tatlı renkleri var. Mounty markasından kamp sandalyesi taşıma çantasıyla askılı, ister kırmızı ister lacivert, elli dört doksan tane fiyatı. Şok Market dört Ağustos indirimleri içerisinde Mounty ahşap kollu plaj sandalyesi de elli yedi doksan. Colorado dijital göstergeli termos beş yüz mililitrelik, bir siyahı var bir de beyazı var. Kapağında içindeki koyduğunuz içeceğin kaç derece olduğunu gösteriyor. elli dokuz doksan fiyatı. Çöp şiş yüzlü üç doksan dokuz, yaklaşık dört T L. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone ol butonuna basıp zile tıklayıp bildirimlerin tümünü açın ki böyle yaptığımız her videodan haberiniz olsun. Bio mangal kömürü iki kilogramlık on üç elli. Letun erkek trekking ayakkabı kırk bir kırk dört numara aralığında elli dokuz doksanda bunun fiyatı Şok Market'e sıkça gelen kampanyalar içerisinde. Çok amaçlı masa örtüsü yüz beşe yüz kırk santim ölçülerinde silinebilir ve de sıvı geçirmez, ayrıca da leke tutmuyormuş. Farklı farklı desenlerde yedi T L. Sofra bezi var, bu da yine Şok Market'te sürekli gelen ürünler arasında yüz kırka yüz kırk santim ve ekose desenli yedi T L, doksan dokuzları yuvarlıyorum artık. Lüks mangal var, katlanabilir ayaklı, üzerinde ince bir tel ızgarasıyla beraber kırk dokuz doksan beş. Büyük ızgara teli de otuza kırk santim ölçülerinde, bunun da fiyatı on iki doksan beş.
Kron markasından voleybol topu en önde mavi, beyaz, kırmızı renkli olan otuz dört doksan beş. Bir de Kron futbol topu var. Bunlar da arkadaki üç tane top. Bunların da yine tane fiyatı otuz dört doksan beş. Go Kiddy markasından asa köpük, çocuklar seviyor böyle köpük çıkartan şeyleri, altı T L tanesi. Pril'den Pril sıvı bulaşık deterjanlarında yüzde yirmi indirim var. Hem şunlarda ya da böyle losyon gibi hangisini isterseniz ihtiyacınız varsa mutlaka göz atın. Fa Deo Sprey yüz elli mililitre ikili kutusu, ister böyle mavi erkekler için ister beyaz hanımefendiler özel on dokuz doksan ikisinin fiyatı. L'Oreal Elseve şampuan çeşitleri yanında tarak hediyesiyle yirmi iki doksan, bir şu çeşidi var, bir de turuncu kutuda olanı var yirmi üç T L yaklaşık. Teno markasından kırklı tuvalet kağıdı avantaj paketi otuz dokuz doksan beş, tanesi bir liraya falan geliyor. Golf Maraş'ım dondurmalı keçi sütlü dondurmalar bunlar beş yüz mililitre on dokuz liradan on yedi liraya on altı doksan beşe düşüyor. Etinegro dörtlü dört yüz kırk gram toplam, bunlar da yedi doksan beş dörtlü paket fiyatı. Pepsi Fruko her biri birer litre ikili fırsat paketi yedi kırk beş Şok Market aktüel katalog içinde. Golf Maraş'ım kesme dondurma altı yüz elli mililitre, bu da on dokuz doksan beş. Doktor Oetker'den spesiyel karışık pizza dört tane var içerisinde, dört mini pizza yirmi doksan beş. Ve son ürün yirmi beş T L ve üzeri alışverişler Şok'un geleneksel indirimleri arasında. Fairy Green orijinal hepsi bir arada yirmi dokuzlu bulaşık makinesi tableti kasada yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yirmi sekiz liraya düşüyor.